Süper Kupa finalinde Fenerbahçe, ezeli rakibi Galatasaray'ı iki ila sıfır mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Derbinin kaderini orta sahadaki enerji patlaması belirledi. Sahada basmadık yer bırakmayan Matteo Guendouzi ve İsmail Yüksek ikilisi, istatistiklerde rakipleri Mario Lemina ve Lucas Torreira'ya kurdukları üstünlükle galibiyetin mimarları oldu. Dev farklar ortaya çıktı. Maçın genelinde Lemina ve Torreira ikilisine karşı fiziksel üstünlük koyan Fenerbahçe orta sahası, hemen her istatistikte rakibini gölgede bıraktı. Özellikle ikili mücadelelerdeki yirmiye sekizlik dev fark, Sarı lacivertlilerin oyunu nasıl orta sahada kazandığının kanıtı gibiydi. İşte geceye yansıyan istatistikler: Lemina, Torreira, Guendouzi, İsmail Yüksek ikili mücadele kazanma sekiz yirmi, sahipsiz top kazanma beş on dört, top çalma üç sekiz, dribling, adam geçme, sıfır yedi. Galatasaray'a oyun K U R D U R M A D I L A R, Lemina ve Torreira ikilisi maç boyu top taşımakta ve adam geçmekte zorlanırken, sıfır dribling, Guendouzi ve İsmail Yüksek ikilisi yedi kez başarılı dribling yaptı. Fenerbahçe'yi hızla hücuma taşıdı. Sahipsiz topları toplama konusunda da on dört ila beş gibi net bir üstünlük kuran Fenerbahçe'nin ikilisi rakibin oyun kurma şansını ortadan kaldırdı. Fenerbahçe'nin yeni ikilisi sadece savunma yapmakla kalmadı. Topu ileri taşımadaki becerileri ile ikinci yarı öncesinde dosta güven, rakiplere ise eyvah dedirtti.